İyi günler sevgili dostlarımız. Ee, şu an eşimle birlikte e, yeni aldığımız e, gübreli toprakları e, karıştıracağız. E,
Şöyle bir toprak aldım.
gösterir misin? Şöyle bir e, içeriği var.
O konuları da şey yap.
E, karışım içeriği e, torf, humus, perlit, koyun ve at gübresi, mısır koçanı. E, bir de orkide toprağı.
Bir de şu.
Uzak Doğu Asya'nın mucize karışımı diyor.
Bunları. Bunların ikisini karıştırmak istedim. Ne kadar olur bilmiyorum ama e, ayrı ayrı koyacak yerim de yok zaten.
He.
Şöyle karıştırayım. Topraklarını böyle bunlarla ekerim artık.
Böyle bir şey deneyeceğiz bakalım, inşallah çiçeklerimize iyi olacak.
Bir de gübreliler güzel. Şurada eski saksım vardı. Onu toprağını da boşaltayım.
Hmm.
Karışsın hepsi.
Hemen bunları da değerlendiriyoruz içine. Bunların e, hangi çiçeklerde kullanacağız?
Bunlar neden acaba siyah duruyor? Ya bunu her çiçekte kullanacağım artık.
Yok, şu an senin e, yeni aldıklarını mı şey yapacaksın yoksa
Yeni aldıklarım, evet, oradakiler.
çiçek topraklarını değiştireceksin mi bunların?
Hı hı, değiştireceğim. Göstersene.
Hmm, şunları e, tekrardan yeni aldık bunları.
Değiştireceğim.
Bunları değiştireceğiz. Bakalım e, çiçeklere faydalı olduğunu görürsek devamını bunlardan e, takip edeceğiz artık. Bunlardan uygularız.
Evet. Ya ama daha gübreli ne yapalım yani, bu çiçeklere de büyüsünler artık.
Yani solucan gübresi aldık. E, sıvı gübre aldık vitamin olarak.
Sıvı gübreleri alıyoruz daha.
Güneşli memlekete geldik.
Şunlara koyayım artık. Ben biraz da dur, çakı taş atayım diplerine. Masa getirdim. Yine yerde yapıyorum arkadaşlar. Biraz ben yerde rahat ediyorum herhalde.
Hı hı.
Şöyle taş.
Dibine taş mı koyuyor?
Şöyle, evet.
Hı.
Heh, şöyle taş koyayım biraz. Deriz şeyler de karışmış içine.
Hı.
Hı, en azından hava almasını sağlasın. Şöyle. Heh.
Köklerinin hava alması için mi iyi oluyor?
Hava alması için. Şöyle koyuyorum.
Evet, güzel oldu.
Evet. Toprak güzel olursa tabii bitkiler de güzel büyür de bahçe toprağı da güzel oluyor sonuçta.
Bakalım. Şu an e, iki bin yirmi beş üç Ocak'tayız. Havalarımız maşallah, yağmurlarımızı aldık. Şimdi güneşli. Çiçeklere de bakalım ne yapacak. Bundan sonra herhalde sevgimizi katacağız ki daha iyi büyüsünler.
Tabii ki. Şurada bir tane büyük parça gitti. Aslında biraz böyle e, güneşlense toprak hava mı alsa acaba diye de düşünüyorum. Bir beş on dakika daha leğenin içinde dursun.
Onu şey yaptıktan sonra e, çiçekleri içine koyduktan sonra şey yapabiliriz. Zaten güneşte duracak ya.
Evet. Şöyle biraz havalansın. Ben çiçekleri yapana kadar.
Hmm, tamam.
Aslında bunlara düşünmüştüm ama bu saksılara pek de bir fark olacağını zannetmiyorum. E çünkü küçüklükleri aynı. Şöyle bakayım. İnşallah dikenleri de elime batmaz.
Şöyle bir eldiven mi alsak, bu kasapların şu et keserken kullandıkları eldivenler var ya, en azından o.
Ya eldivenim var da. Çekmece. Yo yo, eldivenim var fazlasıyla.
Öyle mi?
Evet, biraz ben kendim takınamıyorum işte. Bu neymiş, kökü mü? Bu da bu topraktanmış herhalde, biraz o toprak dedikleri.
Hmm. Olsun, yine de değiştirmek lazım.
Evet. Taze taze kalsın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya elime de battı. Kaç yerine.
Al sevgilim.
Hı. Dur. Biraz daha toprak istiyor.
Batar ya şey.
Evet.
İster istemez batacak. Tikenleri var çünkü.
Keşke eldiven giyseydim aslında.
Ha, şunları ben vereyim. Benim elime.
Bir dakika.
Evet.
Dikkat et eline. Dur. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle yanımıza alak da hazır.
Aha, yarım saat.
Uzanmak gibi şeyimiz olmuyor.
Şöyle. Bu da değişik çeşit herhalde. Bu farklı, bu farklı.
Hmm.
Bu da güzel olacak eminim. Şu biraz büyüyünce hoşuma gidecek sanki. Bak böyle şeyler de koymuşlar Suat.
Ne o acaba?
Ee, taş parçacıkları.
Şey mi? Kiremit şeyi gibi.
Evet.
Aa, İlginç.
Ya işte ben aslında izliyorum, görüyorum da isimlerini aklımda tutamıyorum. Bir de her yerde her şey bulunmuyor. İnternetten getirmemiz gerekiyor. Şöyle şöyle. Şurada aslında benim küçük küreğim vardı. Ben geçen çıkarmıştım.
Hmm.
Küreğimi böyle atayım diye.
Ha, daha güzel oluyor.
Değil mi? Şöyle açması daha iyi.
Yani yani.